Diyarbakır Dicle Otomotiv'den herkese merhaba. Ben Binek Satış Danışmanı Berfin Uğuray. Bugün danışman arkadaşım Furkan'la birlikte Passat Business aracı inceleyip kısa bir test sürüşü yapacağız. Bu araç bir beş benzinli, yüz elli beygir A C T motora sahip.
A C T motor nedir? Aktif silindir teknolojisi mevcut araçta. dört bin devir ve yüz yirmi, yüz yirmi kilometre hızı aşmadıktan sonra iki silindirini kapatıyor. Bu da haliyle yakıtı ekonomisi sağlıyor bize. iki yüz elli Newton metre tork mevcut. yedi ileri D S G çift kavramalı şanzıman var. D S G şanzıman çift kavramalı yedi ileri. Nedir çift kavrama? Araçta iki adet, e, debriyaj bulunmakta. Birinci vitesteyken ikinci vites hazır bekliyor. Bu da haliyle daha hızlı bir vites geçişi sağlar. Zaten D S G'nin yapmış olduğu namı da oradan geliyor.
E, makyajlanan kasayla birlikte direksiyon simidi de değişti. Çok konforlu şu anda. E, logomuz da değişti. E, sürücü yoldan gözünü ayırmadan e, direksiyon simidi üzerindeki tuşlardan ses kontrolü, hız sabitleyici, ekran değişikliği gibi bütün ayarları buradan kolaylıkla yapabiliyor. Bu sürüş zevkinden Furkan da mahrum kalmasın istedik. Furkan'ı aldık direksiyona şu anda. Furkan biraz bize aracın performansından falan bahsedecek.
Evet, sıra bende şimdi. E, araç dediğimiz gibi bir beş yüz elli beygir. E, iki yüz elli Newton metre tork var. Torku da bin beş yüz devirde almaya başlıyor. Aslında o da iyi bir şey. Düşük devirden aldığı için daha çabuk kavrama yapıyor. Daha çabuk hızlanmaya başlıyor araç. yedi ileri D S G'nin de az önce bahsettiğimiz gibi o hassas geçişleriyle hiçbir şey hissetmiyorsunuz aslında. Araç süzülmüş hissi veriyor size. bir beş yüz elli beygir. Yaşasın yüz elli beygir. Ne kadar güç o kadar keyif. Klimamız da değişti. Klima panelimiz Touch Slider adıyla adlandırılıyor. Dokunmatik bir klima. Bütün fonksiyonlar dokunarak hassas bir şekilde yapılabiliyor. Fan hızı, dereceler artırılıp azaltılabiliyor.
Aynı zamanda üç bölgeli.
Evet, arka koltuklarda da klima kontrolü ünitemiz var. E, klimamızda senkronizasyon tuşu da mevcut. Buna bastığımız zaman iki taraf da işlenmiş oluyor. Şoför tarafındaki derece her tarafı yönlendirmiş oluyor.
Aynı zamanda ekrandan da klimayı yönlendirebiliyorsunuz. Hangi bölgeler çalışıyor, kaç derece, e, görebiliyorsunuz. Hakimsiniz tamamen ekranda ve buradan da değişkenlik yapabiliyorsunuz. Arka tarafı da aynı şekilde görebiliyorsunuz ve kontrol edebiliyorsunuz.
Çocuklar varsa kilitleyip buradan siz kontrol edebilirsiniz klimayı da arka taraf için. Araç yol tutuşu olarak çok iyi. Zaten bağımsız süspansiyonlar mevcut araçta. Bu yönden yol tutuşa bayağı katkısı var. Artı bir beş yüz elli beygirin de faktörü var. Daha seri, daha hızlı, daha atak, daha keyifli. Trafikte ve uzun yolda sizi rahatsız etmeyecek bir pozisyonda.
E, araçta aynı zamanda Bluetooth özelliği var. Telefonunuzun Bluetooth'unu aktifleştirip araca bağlıyorsunuz. Rehberiniz buraya geliyor. Konuşma yapabiliyorsunuz. Burada istediğiniz kişiyi arayabiliyorsunuz. Aynı zamanda medyadan, kaynaktan Bluetooth'u seçip telefonunuzla açtığınız bir şarkıyı araçta da dinleyebiliyorsunuz. Orta konsolun üst tarafında aydınlatmalı Passat logosu bulunuyor. Araca modern bir hava katmış. Passat senelerdir bulunduğu D segmentin lideri konumunda aslında. Markanın amiral gemisi Passat bizim için. Her nesliyle, her ürün geliştirilmesiyle bulunduğu segmentin standartlarını yeniden şekillendiriyor. Ee, yeni Passat iş ve günlük hayatta kullanım kolaylığı, prestijin yanı sıra Volkswagen'in en yeni teknolojilerine sahip modeli olarak öne çıkıyor.
Yani Passat bir efsane. Yıllardır piyasada olan bir araç. Ve D dediği gibi D segmentinin de en iyisi. İsim olarak da ayrıca tek başına da bir marka diyebiliriz biz Passat için. Passat'la test sürüşümüz bitti. Bizim için keyifli bir test sürüşü oldu. Siz de bu keyiften istifade etmek istiyorsanız showroomlarımıza gelip aracımızı test edebilirsiniz.
Ayrıca bize soru sormak için YouTube kanalımızdan ve Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirsiniz. Dicle Otomotiv ailesi olarak hepinize sağlıklı günler diliyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.